Savaşı'ndaki sahabelerin makamı. Şeriat-ı ilahi tebliğdir. Tarikat bu tebliğe amel etmektir. Hakikat bu tebliğin içerine vakıf olmaktır. Sahabelerden birkaçı diğerine Bedir Savaşı'nda ben filanı veya filanı öldürdüm ve diğer bazısı da ben de filan ve filanı öldürdüm dediler. Ve öldürme fiilini kendilerine nispet ettiler. O zaman onlar farkı evvelde idiler. Allahu Teala onları irşat için şu ayeti indirdi ve orada dedi ki: Felem tekluhum velakinallahi katelhum. Onları siz öldürmediniz. Velakin Allah öldürdü. Enfal sekize on yedi. Böylece onları makamı ceme irşat etti ki burada kul batın, hak zahirdir. Ve Peygamber aleyhisselam da şöyle hitap etti. Attığında sen atmadın velakin Allah attı. Enfal sekize on yedi. Eyvallah kardeşim. Bununla da ehadiyetül cem makamını ishar ettirmiştir ki burası o halkla olsa bile daima hak iledir. Allah hakkı söyler. Peygamberin sıfatları nelerdir? Peygamberlerde beş sıfat bulunması vaciptir. Sıddık, emanet, ismet, fetanet ve tebliğ. Bu beş sıfat muhakkak ki peygamberlerde vardır. Bu sıfatların zıtları onları hakkında muhaldir. Bunlar kizip, hiyanet, isyan, akıl noksanlığı ve kendilerine vahyolunanın herhangi bir şeyi gizlemek. Aleykümselam. Haklarında caiz olanlara gelince onlar da beşeri işler, yemek, içmek, uyumak, tebliğ, engel olmayan hastalık, huy ve hafifliği, sufli normal insanlarda olan bayağı haller ve haklarında aleyhümüsselam tebliğe mani olan hastalık mümkün değildir. Bazılarının Eyüp aleyhisselam hakkında zikrettikleri hastalıklar gibi. Allahümme nidasındaki sır nedir? Alemlerin Rabbi Allah'a hamdü sena olsun. Salat Efendimizin Muhammed'e, ailine ve ashabına ve hepsinin üzerine olsun inşallah. Bil ki Allah'ın güzel isimlerine nihayet yoktur. Allahu Teala dedi ki, ister Allah deyin, ister Rahman deyin. Hangisini derseniz deyin, en güzel isimler O'nundur. İsra on yediye yüz on. Bu ayette Allah ismini Rahman isminden önce söyledi.
Zira birinci hak, halk, Adem, yokluk ve vücut mertebelerini kapsar. İkincisi ise vücudu ilmi ve harici mertebelerine mahsustur. Bundan dolayı birinci ile yapılan dua zikir daha beli ve daha kapsamlıdır. Ve bu sebeple de mezhep imamları da iftihah tekbirinde Allah ismiyle başlamayı şart koşmuşlardır. Allahu Teala Muhammed Efendimiz'e hitaben de ki ey mülk ve hakimiyet sahibi Allah'ım, Ali İmran üç ve yirmi altı. Bu yüce isim az önce geçtiği üzere bütün mertebeleri kapsar. Allahümme'deki şiddeli mim harfi nidadan bedeldir. Bu dibilgisinden öncedir. Hakikat ilminde mim insan-ı kamildir ki bu tüm mertebeleri kendinde toplayan Allah isminin zahiridir. Bu isim ismi azamdır. O her zaman vahittir. Fakat suretlerde müteaddittir, çoktur. Görmez misin Allahümme ifadesindeki mim yazıda tek olup söylerken çoktur. Ehadiyet sırrını anlamak gerekir. Bunda çok konuşulacak tafsilat vardır. Ve yine bunda ona dua ettiğimizde Hak Teâlâ'da bize talim vardır. Zat-ı mutallasalama salat et kavline olduğu gibi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dediler ki, kıblesinde Allah olmayanın namazı kabul olmaz hadisi şeriftir. Kıblesinde Allah olmayanın namazı kabul olmaz. La salate limen yekunullahi fi kıblatihi. Yani kıblesi Allah olmayanın namazı kabul değildir demiştir Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Ve musalli diye adlandırıldı çünkü o Hak Teâlâ'ya yönelmiştir. Ve zikri daim ile zat ve sıfatı toplayan teveccühü kalbi ile teveccüh etmiştir. Hak Teâlâ şu ayette musalli diye adlandırmıştır. Huvellezî yusalli aleyküm. O size selat eder. Ahzab otuz üç kırk üç. Mikrofonunu kapat Hatice. Salli'nin salat et manası yöneldiğin ve teveccüh ettiğin zata teveccühünü ziyade et. O zat, zatı sıfatı ve efali zuhur ile zahir olur. O da insanı kamildir ki Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'dir. Bu sebeple Allahümme sözündeki ismi Celal Allah ve mim me yöneliktir.
El-Mutallasam sözüne gelince ona ancak tılsımı açanlar ulaşır. Burayı anlamak lazım. El-Mutalsam sözüne gelince ona ancak tılsımı açanlar ulaşır. Tılsım ise perde, mani ve hatim, yüzük manalarına gelir. Bundan dolayı Resul sallallahu aleyhi ve sellem Melik'in hazinesidir der. Ve Allah'a ulaşmak ancak tılsımı açanlar tarafından mümkün olur. Allah'a yemin olsun ki ne perde ne de mani vardır. Sadece cehalet vardır, o kadar. Kulun ihtiyari seçmesi. Ve rabbüke yahluke ma yeşâ'u ve yehtaru. Ve Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Kasas yirmi sekize altmış sekiz. El hak doğrudur. Ona ne bir şey yaptıracak ne de yaptığına engel olacak biri vardır. Ma kâne lehumul hiyârâtu. Onların seçme hakkı da yoktur. Kasas yirmi sekize altmış sekiz. Aleykümselam. Zahiri onların açık ve gizli ve resen ihtiyarları, seçimleri de yoktur. Bu durum ehli tahkik katında da böyledir. Zira kulların seçimi Yüce Allah'ın ihtiyar seçim etmesiyle mahluptur. Bu da kulların seçme haklarının olmadığı sebeplere oturmaktadır. Murat olunandan önce yaratılandan hiçbir kimsenin muradı seçme hakkı da yoktur. Olmaz da. İşte bunun içinde cümleler arasında harfi atıf olan vav kullanılmıştır. Ve mâ kâne denmemiştir. Bunu rivayet olunan şu gerçek desteklemedir. Şöyle ki, bu Kur'an iki beldeden bir büyük adama indirilmiş olmalıydı. Zuhruf kırk üçe otuz bir. İnen ayetteki gerçek, denildi ki men kâne lehum de ki ma ma'iyyi mevsuledir. Ellezî manasına bir önceki yahtaru fiilinin mef'uludur. Ona dönen ise mahfuzdur söylenmiştir. Buna göre de mana ve yahtarul lezi, o Allah onlar için hayır neyde ise onu seçer. Yani hayır ve salah, iyilik, ayan ve arazın aldıkları manevi ve maddi faydalardır. Aleykümselam. Şüphesiz ki Yüce Allah Adem'i kendi sureti üzerine yarattı sözündeki hakikati anlamak için izah edeceğiz inşallah. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, şüphesiz Yüce Allah Adem'i sureti üzerine yarattı.
Suratihi'deki hu zamiri Adem Aleyhisselam'a döner. Yani Allah Adem'i Adem suretinde yarattı. Çünkü Hak Teala Adem'i alem suretinde, Adem suretinde yarattı. Onun için dediler ki muhakkak ki alem büyük bir Adem'dir. İnsan ise küçük bir Adem'dir. Ne ki büyük Adem'deki o alemdir. Var oldu ve zuhur etti. O küçük Adem'in suretidir. Bundan anlaşılan Allahu Teala insan olan Adem'i büyük Adem suretinde yarattı. Küçük Adem de büyük Adem'den daha fazla olarak cemiyet-i zihniyeye düşünce kabiliyeti vardır. Bu dediklerimi al da sana peygamberin sallallahu aleyhi ve selleme şüphesiz Allah Adem'i Rahman suretinde yarattı sözünün gerçeği çözülmüş olsun. Rahman yani Nefesur Rahman, çünkü alem Nefesur Rahman'dır. Şüphesiz Allah daha iyi bilir. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım ayetindeki hakikat. Allahu Teala dedi ki, ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli bire elli altı. Ya illa liyetelzellâlun boyun eğmeleri için, çünkü ibadet zillet boyun eğmektir. İbni Abbas radıyallahu anh'ın tefsirinde dedi ki, yani beni bilsinler tanısınlar diye, çünkü ibadet bizzati marifettir. Lam harfi ayette sayruret içinde olup talil ve sebep bildirmek için değildir. Zira onun fiilleri araz ile illetli değildir. Hasılı ayetin manası ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım demek, uliyetimin gücü altında boynu bükük olsunlar, itaatkarlar olsunlar demektir. Yani Rabbilerine boyun eğsinler manasındadır. <clears throat> Biz peygamber görme, göndermedikçe hiç kimse azap etmeyiz. Yani diyor ki bir topluma peygamber göndermedikçe biz asla kimseye azap etmeyiz. Ayeti kerimesinin manasında hasıl olan ihtilaflar. <clears throat> Biz peygamber göndermedikçe hiç kimseye azap etmeyiz. İsra on yediye on beş. Ayeti kerimesinin manasında hasıl olan ihtilaf beyanındadır. Eş'ari ve yolundan gidenler Resulün den ve murad her bir ümmetin Resulüdür. Ehli fetrete Resulü mübelliğe gönderilmeyince mazurdurlar. Her ne kadar şirk ve küfür ederler ise de ehli cehennem değildirler.
Maturiyette katında Resul'den murat Adem Aleyhisselam'dır. Akaidde, marifetullah'ta Adem şeriatı kafidir ve onunla mükellef olurlar. Ehli fetret hakkı bir akıl, marifetullah aklen bilip şirk edenler cehennemde de muhaldirler, ebedi kalırlar. Ama sıhhat-i risalet ve peygamberlik davetini işitmeyen kimseler ise bir Resul ile tasdik etmeyenler mazurdurlar. Zira Resulü tasdik etmek için şeriatın siyitini, adını, çağrısını işitmek de şarttır. Şeriat, tarikat ve hakikat indinde hades haller. Hades üçtür. Bir. Hadesi şeriat. İki. Hadesi tarikat. Üç. Hadesi hakikat. Bunların her birileri dahi ikidir. Ekber büyük, asger küçük. İmdi şeriattaki büyük hades, cunupluk, hayız, nifaz ve benzerleri. Şeriattaki küçük hades ise abdestsizliktir. Tarikattaki büyük hades dünya sevgisi, tarikattaki küçük hades ise ahiret sevgisidir. Hakikatteki büyük hades tayannatı görünenlere bakmak, yani beşere bakmak. Hakikatteki küçük hades ise esma ve sıfatı şuhud etmektir. Enfus ve afakta hakkı görmek nedir? Hikmet nazarı istidla imtihan etmede açıktır ve yakaza ehline bu malumdur. Çünkü Allahu Teala bize en zor iş olan marifetini, bilinmekliğini mecbur tutmuştur. Allahu Teala'nın marifeti, bilinmekliği zor gelmemesi için de bize afak ve enfuse nazar etmemizi haber verdi ve dedi ki, onlara ayetlerimizi afakta ve enfuslerinde göstereceğiz. Afak senin kendi bireysel olan dışarındaki alemin, enfus ise senin nefsindir. Ta ki onlara hak teveyyüm eder. Fussilet kırk bire elli üç. İşte böylece her şeyin hikmeti enfus ve afakta bakmakla bilinir. Devletin işine baktığımızda onu hevasına tabi olan herkesin elinden buluruz. Onların işleri iftirattır. Kuvvet yalnız güce, güçlü Allah'ındır. Ehli tevhid ve enbiya ve Resul'ün zevk ve irfaniyetlerinin farklı olmadığı.
Ubbat olanlar, abidler perdelidir. Ehli tevhid ise perdeli değildir. Enbiya ve Resul'den olan zevk ve irfan, ehli tevhidde olan zevk ve irfanın gayrı da değildir. Yani hiçbir farkı yoktur. Velakin mertebede fark vardır. Mesela enbiya mertebesi ve Resul mertebesi ve gavs mertebesi ve buna muasil uygun meratip vardır. Mertebe gereği birbirinden farklı ve eftaliyeti var. Zevk ve irfanı da ise yoktur. Zikri daimin hakikati. Zikri daim haccül ekberdir. Mesela gönlü her nereye gider ise, nereye dönerseniz Allah'ın veçi oradadır. Yani daimi zikir hali her yerde o kişi Allah'ın veçini görür ve Allah'tan gayri hiçbir şeyi görmez. Nereye dönerseniz Allah'ın veçi oradadır. Bakara ikiye yüz on beş. Bu ayeti yaşayan kişi mücibince zikri daimi ardınca Allah, Allah, Allah diye gider. Gönül bağa, bahçeye, haneye gider. Zikri daimi her nereye teveccüh ederse veçullah olduğunu gönlün ardınca tasdik eder. Onun için de zikri daim hacelül ekber ve cihat-ı ekberdir. Yani en büyük cihat, en büyük zikirdir yani. Tevhidde boyanan dünya ve ahiret makbul olur. Zikri hafi ise ve zikri cehri ile zikri daimi mümkün olamaz ve kalp zakir olamaz. Cenab-ı Pir Seyyid Muhammed Nurul Arabi Hazretlerinin tarikat-ı aliyeleridir. Bismillahirrahmanirrahim. Vacibin çeşitleri nelerdir? Bil ki vacip ya bizzati vaciptir yahut dolaylı vaciptir. Bunlardan her biri ya mutlak vaciptir yahut mukayyet vaciptir. Böylece vacibin dört kısmın olduğu görülmektedir. Aleykümselam. Bir, bizzat mutlak vacip Allahu Teala'nın zatıdır. İki, bizzat mukayyet vacip suça verilen ceza, çünkü ceza bizzat vacip olup suç ile de mukayyettir. Üç, mutlak dolaylı vacip Allahu Teala'nın sıfatları, çünkü onlar Allahu Teala'nın zatıyla kaim olup onun zatına da muhtaçtırlar. Dört, mukayyet dolaylı vacip Allahu Teala'nın ilmine bağlı olan vücudumuzdur.